Evet, değerli izleyenler. Şu anda Bandırma 17 Eylül Mahallesi Muhtarı Sayın İrfan Hacer ile birlikteyiz. Bildiğiniz gibi 17 Eylül Mahallesi Bandırma'nın en büyük mahallelerinden biri. İrfan Bey de ben yıllardır tanışırım. Daha Devlet Hastanesi görevinden bu yana tanışırım. Çok da sevdiğim bir dostumdur. Çok çalışandır. Çok dürüsttür. Bunu içtenlikle öncelikle belirtmek isterim. İrfan Bey ile 17. Konya'nın maalesef konuşacağız bugün sizler için. Yılvan Bey, 17. Konya'nın en büyük mahallesi. Nüfusu kaç şu anda? Bunlar Bey teşekkür ederim. Sağ olun. geldiğiniz için. Kandırma'nın en büyük mahallelerinden birisiyiz. Yaklaşık 35 binin üzerinde bir nüfus tahmin ediyorum. Çünkü 12.500 tane seçmenimiz vardı bu son seçimlerde. Milletvekili seçimlerinde. Epey kalabalık bir mahalledeyiz. Yani yoğunluk. Yoğunluk var. Yoğunluğumuz var. Evet. Mahallenin evet. en lise, büyük sorunları neler çözüm bekleyen sorunlar? Şimdi biz mahallemizden, e, mahallemizin sorunlarını anlatırken belediyede bir muhtarlar e, odası oluşturuldu. Biz birimlerle, evet. belediye birimlerinden e, muhatap olmuyoruz. Muhtar işlemlerinden muhatap oluyoruz. Hı. Muhtar işlemlerini gönderdiğimiz zaman onlar o bildiriyorlar gerekli olan yapılacak işlemleri oradaki birimlere bildiriyorlar. Hani Asfalt birimi var, kaldırım birimi var, evet, ağaçlandırma evet. veyahut da budama birimleri var, bahçe park, parklar müdürlüğü var, çeşit tür birimler var. Onlar değerlendiriyor. Bizim şikayetlerimizi onlar gerekli birimlere bildiriyorlar. Yeterliliği gösteriyorlar değil mi belediye? Gösteriyorlar, belediyemiz gösteriyor. Fakat ben bildirdiğim birimleri 2023 yılında, yani bize artık bunları bildirmeyin değil de, bilirseniz de, bildirmeseniz de 2023 yılı için 17 Eylül maalesef tamamında bu işler yapılacaktır diye bilgi geldi. Anladım, anladım. Yani, yani takip Evet, fen işlerinden, yani. fen işlerinden. Dilediğimiz ben 2023 yılı için bu işlemler yapılacaktır. İstekleriniz yapılacaktır. Tamamı yapılacaktır diye bilgi geldi. Biz de bu arada tabii bu isteklerimizi durdurduk. Yani. Bekliyoruz bakalım. Bekliyoruz. İnşallah yapılmasını bekliyoruz. Masanızda bol tebligatlar var. Ee, bu konuda bilgi verir misiniz? Herhalde vatandaşa ulaşamayınca buraya bırakılıyor ve tebrikat yapılmış kabul ediliyor. Evet. Şimdi Önder Bey, ben bunlardan biraz rahatsız oluyorum şöyle. Çok kalıba tebrikat gidiyor. Bana günde üç tane postacı geliyor. Yani her postacımız iade eden beraber 100 tane getirse 300 tane evrak geliyor bana günde. Bunlar yarısı kalsa 150 tane evrak yapar. Ya da 100 tane yapar Yani 100 evrak da çok. Yani bu evraklar bize bilmiyorum. Yani, işinize en engel oluyor değil mi biraz? Şimdi benim anlatmak istediğim daha şu. Bu evraklar Ulaştırma Bakanlığı'na ait bir evraktır. PTT'nin Ulaştırma Bakanlığı. Biz Ulaştırma Bakanlığı falan bakanlık ayrımı değil. Ama biz Bursa'nın amiri değiliz. Yani, Bunları, biz bunları neden imzalıyoruz? Böyle bir yasa var mı? Hmm. Onu da bilmiyorum. Böyle bir yasa var mı? Evet. Yani bunların biz... Yani e, en e, er gün geliyor imzalıyoruz. Yani biz sanki daire ameri gibi. Postanın daire amiri gibi <laughs> evet. çalışıyoruz. Evet. Yani bilmiyorum, evet. Bilmiyorum. Yani bir rahatsız. Rahatsız. E, kaç yıl oldu bu 19. 19. 19. 19. Bu geçti 16, 16. 6 ay kaldı. 6 ay kaldı. Evet e, en eski muhtarı diyebilir miyiz sizin için? Daha eski var, var mı? Var, Birkaç kaç önce, önce var. Evet. Yani, ha, halen görevde. Halen görevde. Evet. mesela Acı Yusuf muhtarı var İsmail. O bizden bir iki dönem önce. Evet, evet. Gayr e yüzüncü muhtarı var o birkaç dönem önce. Evet. İşte evet. ondan sonra bizler evet. bir kaç kere muhtar var dört dönem. Evet. E, ama e, seviyorsunuz halka hizmetten Memnunsunuz değil mi? Mutlu ben birisi. memnunum. Halkından memnunum. İnsanlardan memnunum. Yani insanlar bana öyle bir yetki verdi ki dört yıldan beri, 4 sene daha verirler. Hiç şüphem yok. Evet. Hiç şüphem yok. Bakalım bundan sonra bir durum ne olur? E, artık ben de bırakmayı da düşünüyorum. Ama önümüzdeki yüz ay sonraki seçimde ön, ön, adaysınız herhalde. Aday olmayacağım gibi duruyor. Evet, evet. Durma bakacağım diyorsunuz. Durma yani. bakacağım. Yani. Yani. Evet, evet. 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 Peki Efe çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür Bandırma'ya hizmetleriniz için eee teşekkür ediyoruz size. Ben de teşekkür ediyorum. Evet. Ben de halkıma teşekkür ediyorum. Bana yetki verdi. Iıı ee, insanlar e, bizi sevdi. Evet. Güvendi. Evet. E, biz de insanları sevdik. Kimselerden bir meselem de yok. Yani, çok şükür böyle gitti. Evet. Herkesten Allah razı olsun. Evet. Çok teşekkür ederiz. Size sağlıklar, mutluluklar Teşekkürler. diliyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, 17 Eylül Mahallesi'nin deneyimli çalışkan muhtarı Sayın İrfan Acar'la birlikteydik. Hoşçakalın.